Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bu videoda sizlere yeryüzü şekillerinden ve ülkemizdeki yeryüzü şekillerinin etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Fiziki haritayı incelediğiniz zaman yeryüzü şekilleri hakkında bilgi sahibi olmanız çok kolaydır. Yeter ki fiziki haritalarda hangi renk ne anlama geliyor bunun okumasını bilin. Yeryüzünün engebeli yapısını ve doğal özelliklerini gösteren haritalara fiziki harita denir. Tanım olarak bizler bunu veriyoruz. Ve bu haritalarda farklı renklerle biz denizdeki derinlikleri ve karalardaki yükseltileri öğrenebiliyoruz. Ve yine fiziki haritalarda arkadaşlar pek çok farklı yeryüzünü renkleri okuyaraktan ayırt edebilirsiniz. Fiziki haritaya baktığımız zaman biz İstanbul Boğazı'nı görebiliyoruz, Çanakkale Boğazı'nı görebiliyoruz, yani Türk Boğazlarını görebiliyoruz. Mesela Yarımada'yı da görebiliyoruz. Buradan Sinop'u ayırt edebiliyoruz. Ya da dağlar, çevresine göre yüksekte kalan engebeli alanlar olarak ki ülkemizin doğusunda bunlardan çok miktarda olduğunu görebiliyoruz. Ya da göller, mesela Tuz Gölü, Van Gölü, bunları yine ayırt edebiliyoruz. Ovaları da ayırt edebiliyoruz. Çevresine göre alçakta kalan düzlükler. Ve yine fiziki haritayı doğru bir şekilde okuduğumuzda mavi renkle gösterilen akarsuları da görmemiz mümkün. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Fiziki haritalarda renkler yer şekillerini ve yükseklik farklarını göstermek için kullanılır. Mavi denizler, okyanuslar ve diğer su kütlelerini anlatır. Mavinin tonları arttıkça derinlik de artmaktadır. Yeşil arkadaşlar alçak bölgeleri göstermektedir. Deniz seviyesine yakın bölgeleri göstermektedir. Koyu yeşille gösterilen yerler deniz seviyesine en yakın yerlerdir. Yeşilin tonu açıldıkça, sarıya doğru döndükçe yükselti de artmaktadır. Sarı orta yükseklikteki alanlar ve kahverenginin tonu arttıkça yükselti de artmaktadır. Beyazın gösteriminden mümkün olduğunca artık kaçınmış haldeyiz fakat hala kullanılabiliyor. Çünkü bizim beyaz renkle gösterdiğimiz yerler kalıcı kar sınırını gösteriyor ki kutba yakın yerlerde fiziki harita çizemeyeceğin anlamına gelir bu. Çünkü kalıcı kar sınırı kutup noktalarında deniz seviyesinde. O halde bir harita yapmana da gerek kalmaz. Fiziki haritalarda deniz seviyesi sıfır olarak kabul edilir. Deniz seviyesine yakın yerler yeşil renk tonlarıyla belirtilir. Yükselti arttıkça renklerin tonları sarıdan itibaren koyulaşır. Fiziki haritalarda yeşil renk ormanları göstermez. Deniz seviyesine yakın alçak yerleri gösterir. Fiziki haritalarda deniz, akarsu ve göller mavi renkle gösterilir. Şimdi ülkemizdeki yeryüzü şekilleri Bunların özellikleri ve etkileri neler? Dağlar arkadaşlar, bir kere ülkemizde en yaygın olarak görülen yeryüzü şekli dağlar. Ülkemiz dağlık bir coğrafya. Çünkü Alp Himalaya dağ kıvrım sisteminin ortasında yer alıyoruz biz ve bu kıvrım sistemi içerisinde Anadolu, Kuzey Anadolu dağları ve Toros dağları olmak üzere arkadaşlar iki büyük dağ hattıyla kuşatılmış halde. Bu pek çok zorluğu da beraberinde getiriyor. Çünkü bir kere dağlık arazilerde ulaşım zordur. Tarım alanları dardır. Bu nedenle makinalı tarıma geçemezsin. Çünkü insanların geniş toprakları yoktur, geniş arazileri yoktur. Yani geniş düz arazilerin olacak ki sen burada tarımda makineleşmeye git ve verimini arttır. Ancak engebe olduğu zaman, senin tarım alanın parça parça olduğu zaman burada tarımda makineleşmeye de ihtiyaç duymayacaksın. Çünkü geniş bir tarım alanın yok. Ulaşım altyapısı kurması maliyetlidir çünkü engebe var. Kuş uçuşu mesafeyle gerçek mesafe farklıdır. İki nokta arasında sen tam tepeden baktığında mesafe çok değil gibi gelir ama sen bir yere yol yapacağın zaman bu yolun belli bir eğimden daha dik olmaması gerekir. Aksi takdirde araçlar bu yollarda güvenli bir şekilde ilerleyemez. Bu nedenle yollar zikzak çizecektir. Bu da haliyle ne yapacak? Oranın maliyetini artıracak. Ya da ne yapacaksın? Tüneller açacaksın, viyadükler yapacaksın. Bu da senin ulaşım maliyetlerini artıracak. Kış mevsiminde yoğun kar yağışı ulaşımı aksatabilir. Evet, doğu kesimlerde bilhassa yoğun kar yağışı nedeniyle yollar kapanabiliyor ve ekonomik faaliyetler bu alanlarda genellikle sınırlı gelişebiliyor. Ovalarsa çevresine göre alçakta kalan düzlüklerdir. Ovalar genelde verimlidir, sulama imkanları gelişmiştir. Bu nedenle tarım faaliyetleri için son derece elverişlidir. Kıyı ovaları ve iç ovaları dediğimiz bizim iki ayrı yapı var. Kıyı ovaları genelde akarsular boyunca toplanan toprağın kıyıda denize döküldüğü yerde biriktirilmesi sonucu oluşur. Bu bahsettiğim biriktirme milyonlarca yıl süren bir biriktirme ve geniş düzlükler oluşmaya başlar ve son derece de verimli arazilerdir bunlar. İç ovalarsa birden fazla sebeple oluşabiliyor. Zamanında denize kıyısı olabilir buranın ya da çeşitli tektonik hareketlerle çökmüş, alçakta kalmış olabilir. Yine iç ovalar da eğer ki yeterli sulama imkanına sahip olursa verimli ovalar olarak karşımıza çıkabilir. Ülkemizdeki platolarsa şöyle, plato dediğimiz bizim çevresine göre yüksekte kalan düzlüklerdir. Şimdi çevresine göre yüksekte kalan düzlüklerdir ve akarsular tarafından bu düzlükler derince yarılmıştır. Akarsuların bir durumu var sevgili arkadaşım. Deniz seviyesine kadar aşındırma yapar. Şimdi deniz seviyesine kadar aşındırmada ova deniz seviyesine yakınsa ve alçaktaysa çok derin bir şekilde yarmaz. Ancak platolarda derin vadiler oluşur.
Bu derin vadileri sen ancak ne yapabilirsin? Baraj kuraraktan suyu yükseltip o şekilde tarım yapabilirsin. Tarım için yukarıya su çekmek maliyetlidir, zordur. Barajlar bu işi kolaylaştırır. Biz ülkemizde genellikle platolardan hayvancılık alanında faydalanıldığını görüyoruz. En fazla plato sevgili arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde vardır. Bu İç Anadolu'daki platolarda yine tarım da yapılmaktadır. Doğu Anadolu'daki platolarda genellikle arkadaşlar büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Güneydoğu Anadolu'da ise Şanlıurfa ve Gaziantep platoları o bölgenin düz yapısı sayesinde bölgede ekonomik faaliyetleri desteklemektedir. Ülkemizdeki su kaynakları ve etkilerine bakış attığımızda göller, akarsular pek çok çeşitli sebeplerle kullanılmaktadır. Ülkemizin en büyük gölü Van Gölü'dür. Tuz Gölü, Kuş Gölü, Abant, Yedi Göller gibi göllerse hem doğal yaşam açısından zengindir hem de bunlar ülkemize turizm bakımından zenginlik sağlamaktadır. Akarsular ve göller hem sulama hem enerji üretimi, ulaşım, balıkçılık ve turizm gibi çeşitli faaliyetlerde kullanılmaktadır. Limanların bulunduğu bölgelerde ulaşım kolaydır ve buna bağlı olarak da sanayi ve ticaret gelişmektedir. Dağların uzanış yönünün etkilerine baktığımızda bir önceki videoda zaten başlı başına Karadeniz ikliminin oluşmasının sebebi dağların denize paralel uzanması, dağların kıyıya paralel uzanması olarak söylemiştim. Gerçekten de dağların uzanışı iklimlerin şekillenmesinde çok etkilidir. Biz şunu görüyoruz. Karadeniz'de Karadeniz ikliminin dar bir hatta sıkışmış olması dağların uzanış yönüyle alakalı. Akdeniz ikliminde ise Akdeniz ikliminin etkilerinin iç kesimlere doğru Ege kıyılarında girdiğini görüyoruz. Çünkü Ege'de dağlar denize dik uzanıyor. Akdeniz'de ise dağlar denize paralel uzanıyor. Şimdi dağların denize uzanış şekli haliyle yeryüzü şekillerini de etkiliyor. Dağlar denize Ege kıyılarında dik uzandığı için Ege'de çok sayıda koy ve körfez oluşmuş haldedir. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Türkiye'de yer şekillerinin çeşitliliği doğal kaynak kullanımından ekonomik faaliyetlerin dağılışına kadar pek çok alanı etkilemektedir. Dağlık bölgelerde ulaşım ve tarım faaliyetleri zorlaşırken ova ve platolarda bu faaliyetler daha kolay gerçekleştirilebilmektedir. Su kaynakları sadece tarımı değil aynı zamanda turizmi, enerji ve ulaşımı da desteklemektedir. Kısacası yer şekilleri doğal çevre koşullarını belirleyerek beşeri faaliyetleri doğrudan etkilemektedir. Sizlere yeryüzü şekilleri hakkında bir miktar bilgi verdim ve ülkemizdeki yeryüzü şekillerinin özellikleri bu özelliklerden hareketle ortaya çıkardığı sonuçlardan bahsettim. Doğal faktörler beşeri faktörleri doğrudan etkilemekteydi. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir de unutmadan Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olup bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın.